Çok da şey yapmayın, ses çıkmıyor değil mi?
Baharın gelişinin habercisi Cemre'nin ilk havaya düşmesi bekleniyor. Halk kültüründe Cemre'nin ne anlama geldiğini anlatan Türk Dili ve Edebiyatı Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmet Çetin, her takvimin bütün toplumlarda mevsim değişimine göre ya da o yerin konumuna göre isim aldığını belirtti.
Her bir takvim bütün toplumlarda, sadece Türkiye'de, Türk toplumunda değil, bütün dünya toplumlarında mevsim değişimine göre ya da o yerin konumuna göre isim alıyor. Bu kışın bitmesi ya da baharın başlangıcı veya yazın bitip güzün başlangıcı, bütün bunların her bir kültür alanında, her bir medeniyet dairesinde farklı farklı adlandırmalar var.
Şubat'ın ikinci haftasından itibaren yavaş yavaş mevsim değişiminin başladığını dile getiren Profesör Doktor Çetin, kışın hükmünün bittiğinin, kışın sonlanmasının habercisi olarak yavaş yavaş havaların ısınmaya başladığını bildirdi.
Bizim e, konumuz olan cemre, kelime olarak ateş anlamında, sıcaklık anlamında kullanılıyor. Kor anlamına geliyor. E, sadece kor anlamına mı, sıcaklık anlamına mı? Hayır. Eski e, Yunan felsefecilerinden İslam felsefeci, klasik felsefeye kadar olan her şeyde, bütün felsefi düşünürlerde dört temel unsur var. Biz buna anasırı erva diyoruz. Ya da anasırı erva deniliyor. Anasırı ervanın dört unsuru, yani hava, su, toprak ve ateş. Burada bizim konumuz olan cemre, sıcaklık, ateş anlamına gelen cemre, diğer o üç unsuru, yani havayı, toprağı ve suyu tabiri caizse döllemesi, onlarla birlikte olması, tabiatın yeniden canlanmasının habercisinden başka bir şey değil. Zaman dönümü, mevsim değişimi, mevsimler arasındaki geçişlerdeki kutlamalar, bir takım özel günler kendine göre anlamlar ifade ediyor ki cemre de bunlardan bir tanesidir. Çeşitli kaynaklar bunun Moğollar arasında da bulunduğunu söylüyor. Moğollarda da cemrenin cemre olarak geçtiğini, bunun Arapçadan geldiğini vesaire ifade ediyorlar. Kimi görüşe göre cemre topraktan, yani e, topraktan çıkar, e, toprağın özünden çıkar, toprağın merkezinden çıkar. Kimine göre de toprağa doğru iner. Bizim ilk şeyimiz e, havaya, cemrenin havaya düşmesi, yani havanın ısınması. Daha sonra onun toprağa düşecektir, toprağı ısıtacaktır. Daha sonra suya düşecektir, suyu ısıtacaktır. Bu şu demektir, yavaş yavaş e, havanın ısınması, arkasından toprağın ısınması, toprağın ısınmasıyla beraber yeniden toprağın canlanması, ağaçların canlanması, suyun ısınmasıyla beraber de o suyun yürümesi ve ağaçların e, tabiri caizse yavaş yavaş tohumlanmaya, çiçeğe doğru yürümesi anlamına gelir ki cemre İnsan hayatında çeşitli toplumlarda farklı isimlerle de olsa kutlamalara, çeşitli pratiklere sebep olur. Anadolu sahasında cemre ile ilgili inanışlar çok e, yok. Mesela Sivas civarında, Sivas yöresinde daha önce rüzgarın ters, işte bu Poyraz'ın esilmesiyle beraber uğur getirsin diye bu mevsimde yel hediği ya da yel ekmeği pişirilir. Yüksek yerlerde, dam üstlerinde yel ekmeği pişirilir ve dağıtılır ya da yel hediği buğdayla buğday kaynatılır, hedik olur ve o dağıtılır.